오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Baha. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Arkadaşlar chatte e, kötü sözler görürseniz yani ben üstüme almıyorum şu ama şey yani gerçekten özür dilerim görürseniz eğer ki. Çünkü çok rastlamaya başladık artık böyle şeylere. Hadi bakalım ve evet. Evet arkadaşlar hemen gidiyoruz. Aha adam gelmiş bile.
E şimdi sen nane yemedin mi?
<coughs> Gel bakalım sen. Ben de senin yolunu kullanırım bundan sonra. Şuraya gidelim hemen. Hop hop hop. Ne varsa al. Şimdi biz bir demir alalım falan filan. Şu altını şöyle koyalım. Gel bakalım sen. T N T falan almıştır kesin bu da. Arkadaşlar umarım elenmeyiz yani. Turu ee, win almak istiyorum ama nerede bu? Ya düşsün desem zaten yukarıda da o. Bir dakika ben onu bir arkalasam mı? O zaman kadar yatağı kırar mı ki? Aa, aa. Niye ben böyle bir şey dedim ya? Al bakalım saçını. Ha, son anda aldık valla. Arkadaşlar ilk turdan böyle bir talihsizlik başımıza geldi. Yapacak bir şey yok. Ee, biz bir T N T alalım. Hop yumruğu aldım. Şimdi bu sefer de ben gideceğim. Allah o da gelmiş. Hadi bakalım. Aha. Bir dakika. Şöyle nasıl olurdu? Hemen gelelim şuradan bir gap alalım. İki tane almıştım. İki tane aldım. Nerede bu? Arkamda doğdu. Doğdu demiş. Allah ya. Evet arkadaşlar ilk turumuz böyle bir talihsizlik yaşadık. Yapacak bir şey yok. Şöyle atlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar ikinci turla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar ikinci turda sizlerleyim. Bu sefer daha da başarılı olmaya çalışacağım. Evet yan takım yeşil. Hemen gidelim. Hızlı hızlı alırsak. Şurada.
Evet. Altın elma ile yönümüzü aldık. Gidelim. Bu sefer hiç bir şey yapmayacağım. Evet, yünüm bitiyor. Ee, bir dakika. Arkadaşım senin yatağın nerede? Arkadaşımızın yatağı yok. Bildiğimiz yatak yok. Arkadaş burada. Ben anlamadım ki pingi falan mı yüksek yani bunun. Ah ya. Nasıl ya? Ben bunu alırdım da. Bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Hemen şunu bir alıp geleyim. Sanki ekmek alıyoruz. Alıp geleyim diyorum bir de. Hoppa. Koş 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 koş. İki tane aldık yanlışlıkla taş kılıçtan da ya. Hayır bakalım gidip de şunu bir eleyelim. Arkadaşım pingi çok yüksek galiba. Işınlanıp ışınlanıp duruyor çünkü. Bizim ping zaten belli. Ortada yani. Ee, biz yine de ne olur ne olmaz. Her an gelebilir. Aa geliyor. Tamam. Bunu eledik. Hoppa. Şuradan bir şey yapalım. Neyse bunların hepsini alıyorum. Gidiyorum. Ya da direkt şuradan kendi yaptığım yoldan gidelim. Gerçi zaten iki tane yapmaya gerek yok. Bir tane yapsak yine yeter. Evet. Şunları da alalım. Bir set çekelim. Şuradan altınlarımızı koyalım. Ne kadar oynuyorsa al. Tamam. Evet arkadaşlar, mükemmel ee, mutlu yıllar pastamız. Gördüğünüz üzere şöyle bir şey alayım ben. Kılıç alayım. Aa, direkt şuradan da alabilirim. Hop. Yani şunlar boşa gitmesin abicim. Bunları da al. Ee, bir ateş topu alayım diyeceğim de. Hadi alalım. Elimizde T N T yok ama ben şöyle bir elması yol yapayım hemen. Hayır.
Evet. Şöyle şuraya gidelim. Buradan turuncuya gidecektim. Turuncu kırık. Evet. Şimdi kendimi sorguluyorum. Ben niye buraya geldim? Evet. Büyük bir hata yaparak geldim. Elmas nerede bilmiyorum. Çünkü bu haritayı bilmiyorum dümdüz. Hop. Hop. Yani daha bir yatak bile kıramadık. Biraz sıkıntı. Hadi bakalım. Aha. Vallahi adamlar geldi. Elmas set çekmiş. Şöyle yapacağız. Evet. Bir taraftan da geldiler. Şöyle yapalım. Ben şuradan kırayım. Allah. Allah. Hop şuradan da kaçalım. Şunu al koş. Oo, gelmiş. Hayır hayır hayır. Çok kötü çok kötü. Neyse abi işimiz bitti. Derken alabilir miyim? Alamadım be. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hemen şuradan şunları al. Benim var mı yok. Okey. Bir tane T N T, bir tane şey. Ateş topu alalım. Bir tane daha git. Geri kalanıyla yün. Buraya koyacağımız bir şey yok. Evet adam yok. Allah. Bir anda şey takıldı sandım. Mouse'um takıldı sandım. Korktum yani. Açıkçası. Aha. Yünüm bitti. Ben fazladan vardır diye düşünmüştüm ama yokmuş işte. Ee, şu elemanın yatağını bir kıralım önce. Bilmedim ama. Umarım yoktur. Yatağı kırarlarsa sıkıntı. İki tane. Bir de işte eller de dolu olunca böyle bir sıkıntı daha doğuyor. Üç. Değil mi? Yok gelmedi. Şuradan hemen bir daha almaya çalışayım. Abi acil bir durumda T N T kullanmak zorunda kalabilirim. Hatta direkt ateş topunu kullanırım. Şöyle beş olsun. Olsun da bir şey yapalım. Aa!
Üst üste iki kez şaşırmış olduk. Kırmızı benim yatağımı kırdı. Morun zaten kırılmış. Sıkıntı. Tek yatağı olan bendim derken bir dakika. O morun seti var mı abi? Varsa yine sıkıntılardan biri Allah. Ananı satayım.
Anasını satayım ya.
Of ya. Abi vallahi büyük sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar, ilk videomuz böyleydi. Maalesef ilk videomuzda win alamadık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.